Evet, bu bizim ayarı yapmadan önceki hızımız. Görüyorsunuz. Videodaki ayarı yaptıktan sonraki hızımız bu şekilde. TeknoTrend kanalına hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Epic Games indirme hızı iki kat, üç kat şeklinde nasıl arttırabileceksiniz onu göstereceğim. Çok dikkatli dinleyin, yanlış bir şey yapmayın. İlk önce görev yöneticisini açın. Burada Epic Games var mı? E'ye basın. Epic Games'e bulun. Eğer Epic Games var, sağ tıklayıp görevi sonlandır deyip sonlandırdığınızdan emin olun. Sonra şu arka plandaki uygulamalarda var mı kontrol edin. Yoksa diğer adıma geçebiliriz. Windows'a basılı tutup R'ye basıp çalıştır açıp buraya yüzde local app data yakınlaştır şu an görüyorsunuz yazıp tamam deyip buradan Epic Games Launcher'ı bulup Save it, dikkatli izleyin, yanlış bir şey yapmayın. Save it'a gelip config Windows, burada engine nokta ini olması lazım. Bunu sağ tıklayıp birlikte aç deyip not defterine çift tıklayıp not defterini açın. Şimdi burası boş olacak. Eğer bir şey varsa silin içerisindeki her şeyi. Burası boş olacak. Buraya açıklamalarda verdiğim kodu yapıştırıyoruz. Bu şekilde durması lazım. Yanlış durmasın. Kontrol edin. Sonra C T R L S yapıyoruz. Kaydediyoruz. Kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Artık Epic Games'imizi açıp oyun indirmemize devam edebiliriz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.